Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Atlas Aga. Bugün sizinle birlikte yeni bir video yapacağız arkadaşlar. Kanalımızın aslında benim gerçek ismim Atlas Kayra Polat. Ama kanalın ismi Atlas Aga olduğundan hepinize merhaba arkadaşlar. Neyse, bu replikten bıktım. Bugün Slendrina The Cellar, Cellar üç çekeceğim. Daha demin bir video paketledim. Yükleyeceğim. Bunların ikisi paket edip göndereceğim. Hep de Escape Slendrina from bilmem ne zırvalamış. Play'de. Cellar üç easy. Şimdi Cellar üç. Bana göre en kolay şeysi bu Slendrina'nın. Yani kısa ama korkunç. İlk kitap. Bunda da kitaplar araya dereye koyuyorlar, sıkıntı. Açacağız sırayı da. Bu arada kulaklığı niye takıyorsunuz? Ananı! Niye kulaklığı takıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar e, tahmin edelim sesim size iyi gelsin diye. Oyunun sesiyle benim sesim karışıyor. Bir de o yüzden hiç hoş şeyler olmuyor. Hemen şuradan da gidelim. Ya oğlum adam gibi bir dursana kameraya. Ay bak sağdan soldan geliyor ya, ses çok rahatsız edici ya. A S M R gibi nefret ederim biz ondan. Hemen gelin. Bak bir şey. Ya ben niye konuşmam Mal gibi armut gibi kameraya bakıyorum böyle. Bilmiyorum, bir hareket edek bir. Buradan dört tane topladık. Oradan da bir beş, altı, yedi, sekiz. Dört tane bir. Neyse iyi hesaplamadım, boşver. Kitle. Ne açık ki zaten o. Ne oldu? Ne oldu, bir ses geldi. Bunun için mi ben bir anahtarımı harcadım? Bomboş bir odaya armut gibi bakmak için mi? Aa, çok korktum. Odadan korkacağımı sandı herhalde. Terliyorum anasını satayım ya. Şeyle. Anasını satayım ya. Vantilatör alacağım eve ama tabi babam birlik verirse, vantilatörü verirse o da yanıyor anasını satayım evin içinde. O da, o da vant. Ne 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 orada ben bir şey gördüm bak. Tam Slendrina'ydı ama Slendrina başka bir değişik hali gibi bir şeydi. Bitti oğlum. Ya bu yani şey ama bu kısa ya. Şurayı aç. Ana. Bir tane kaldı. Bir tane olanı da bunun arkasında oluyordu bazen. Ben görüyorum. O bu oyunu bu arada ben eskiden iyi oynuyordum ve bitiriyordum da. Oyunu bayağı ezbere biliyorum ya. Dıhır dıhır. Bitti oyun. Dediğim gibi canları çok kısaydı. Yani Slender'dan The Cellar'ın canları çok kısaydı. Oyun böylece bitmiş oldu. Hayırlı işler diyoruz. Bitiyor.
Bir tane daha pezevengi evine yolladığımıza göre artık diğer Slender'ın oyunlarına geçeceğim. Bu Slendrina'yı da tabii ki de sileceğim. Bakın. Mesela Slendrina Cellar biri Ankara'da çekmiştim. Teyzemlergil'de çekmiştim. Zar zor çekmiş olsam da çekmiştim. Bu oyunu tam olarak iki hafta önce indirdim. Videoyu çekmeden bir hafta önce planlamıştım bu, bu, bu oyunun videosunu çekmeyi. Toplamda iki haftadır bu benle. Bu lanet olası oyun bende. Ben bunu direkt sileceğim. Slendrina'da Cellar iki indireceğim. Onu oynayacağım. Bilmiyorum, ertesi güne mi yaparım, bugüne mi yaparım bilmiyorum.